Merhaba sevgili boğalar.
Selamlar sevgili boğaz, boğalar. Nasılsınız, iyi misiniz? Temmuz ayına hoş geldiniz.
Evet, e, hareketli, e, biraz yorucu e, bir aya giriş yapıyoruz ve sıcak bir aya giriş yapıyoruz.
Çok sıcak havanın, yeryüzünün, halkın, her şeyin çok sıcak olduğu bir aya giriyoruz. Bakın gökyüzü gerçekten çok ciddi. Ben hepinize sevgili camışlarım derim. Onu bile demedim. Ondan dolayı gökyüzü çok ciddi, çok dikkatli bir şekilde sevgili Demet Hanım'ı dinliyoruz.
Evet, sevgili boğalar, e, aslında Temmuz ayına burcunuz Venüs'ün Satürn'le yaptığı, gezegeniniz Venüs'ün Satürn'le yaptığı kare açıyla başlıyoruz.
Buyurun sevgili Demet Hanım.
Biraz sıkıntılı başlanıyor.
Buyurun.
Evet, Venüs-Satürn karesi var.
Evet. bir Temmuz.
bir Temmuz'da etkili, otuz Haziran'da da etkili olmaya başlıyor. Bu tabii hem maddi hem manevi konularda biraz yetersizlik duygusu, sıkıntı, güvensizlik yaratabilir.
Evet. İş ortaklıkları ile ilgili sorunlar, eşin iş ortağı ile ilgili bazı sorunlara işaret eder.
Evet, evet. Hı hı.
Yani gene de çok e, yanında bir arkadaş veya bir zararlı açı yok.
Evet.
Çünkü Güneş karşıt Plüton boğayı etkilemiyor. Aslında boğa için belki en iyi burçlardan biri de boğa. Yani bu ay için en iyi burçlardan biri de boğa.
Bu yıl, bu ay için diyelim. Evet. Evet.
Çünkü bu gerçekten gökyüzü karma karışık. Yani perşembe pazarı mı diyelim buna, çingene pazarı mı bilmiyorum ama her geze ha gladyatör yani arena yani işte kılıcını Uranüs çekmiş Plüton'a gidiyor.
Evet, evet. Ya, gladyatör savaşı gibi bir şey. <laughs> Arena. <laughs> Gerçekten e, çekmiş.
Mars kafayı yemiş Satürn'e doğru gidiyor.
Gözü kara bir şekilde
Gözü kara. Ya bizim pembe tarlıklı terlikli kızımız Venüs bile boyuna bakmadan Satürn'e sen kimsin diyor.
arada kafa tutuyor.
Baba kız tartışmasıdır o, biliyor musun? Venüs Satürn.
Evet, aile problemleri tabii, tabii sıkıntılar yaratabilir.
Venüs Satürn karesi aile problemleri, kuşak çatışmasıdır.
Evet, evet.
Genç pek çok boğa hanım kızımız babalarına veya evdeki otorite figürlerine karşı çıkacaklar.
Hı.
Şimdi bu sekiz Temmuz'daki Yengeç Burcu'ndaki yani biraz iyi diyebiliriz.
Yengeç burcu yeni ay.
Çünkü Venüs üçgen Uranüs var.
Evet, evet.
Yönetici gezegenleri Allah'tan o var.
Evet.
Yani gökyüzünde Satürn abisine tekme tokat girerken pembe terlikli kızımız Uranüs abisine de öpücükler yollamış.
Evet.
Evet, neler var?
Orada Yengeç yeni ay ile beraber on altı derecede Yengeç'te yeni ay var sekiz Temmuz'da. Ee, boğalar için bir seyahat imkanı olabilir.
Ve yaz aşkı Venüs üçgen Uranüs.
Bazıları evet tatile çıkabilir. Ee, o tatilde e, flörtler, aşklar e, ya da e, güzel seyahatler e, o, o, oluşabilir.
Lüks olur. Venüs olduğu için lüks bir yere gitmek.
Evet, evet, evet,
Yani güzel elit bir ortama katılabilmek veya Venüsyen dediğimiz yani daha hayatın keyfini çıkartabilecek bir yapıyla karşılaşmak.
evet.
E boğalar da hiç sevmez yani Venüs kızları, Venüs erkek oğlanları.
Hiç sevmez. <laughs>
Yani sekiz Temmuz'dan sonra yirmi iki Temmuz'a kadar gökyüzü bence sizin için iyi.
Yani
Bu arada Merkür'ün retrosu devam ediyor. Yine Yengeç Burcu'nda, e, özellikle iletişim evi olduğu için boğalar biraz o seyahat sırasında dikkat etmeleri gerekiyor.
iPad'leri arızalanıyor.
E, bazı evet, evet ufak tefek sorunlar çıkabilir.
Bavul kaybı olabilir, pasaportta gecikme olabilir, biletle ilgili sorunlar olabilir, erteleme olabilir.
Evet. Ertelemeler var.
Yani bazı ertelemeler olabilir ee, ama e, tabii ki bunlar çözülecek kavramlar ki bu mesela öyle bir şeydir ki bazı bu arada eğitimle ilgili bazı e,
Evet. Hı, eğitimle geçmişten kalan konular tekrar gündeme gelebilir.
tabii keyifsiz haberler alabilirler ama on üç Temmuz'da Mars'ın Yengeç Burcu'na gelmesi tam anlamıyla eğitimi, iletişimi, işte o Mars-Merkür kavuşumları falan olacak ya orada.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Laptopum kırıldı, bilgisayarım çöktü, kardeşimle kavga ettim, komşunun köpeği bana hev dedi gibi konuları ön plana çıkartacak ama genel olarak on yedi Temmuz haftası Satürn üçgen Neptün'le beraber biraz böyle bir rahatlama başlamış.
Gibi durumlar veya kardeşimle kavga ettim gibi durumlar. <laughs> Evet. Gibi. Güzel bir üçgen. Hı hı, hı hı.
Çünkü zaten orada Neptün'ün pozisyonu çok güzel. Satürn zaten yedinci evlerinden iyi.
Hı hı.
Valla boğalar için güzel bir dönemde geliyor. Yani bu Temmuz'u atlattık. Temmuz biraz gergin ama yani on yedi Temmuz'dan sonra Satürn, Jüpiter, Neptün dediğimiz büyük Grand Trine'ye evlilik evlerinde yaşayacaklar.
Evet. Evet.
Pek çok bekar boğa kadına ve boğa erkeği evlenecek.
Evet.
Evli olanlar çocuk sahibi olacak.
Hı hı. Hı hı.
Çocuk sahibi olanlar çocuklarıyla ilgili güzel haberler alacak. Şu yirmi iki Temmuz'da şimdi bir de bak bu Mars kavuşum Jüpiter'li Dolunay biraz boğanın neyini etkiliyor?
Dolunay var Kova burcunda. Satürn, Satürn'e de biraz kare yapıyor Dolunay.
Mesleki hayatını, ev hayatını. Evet. Orada bir e, galiba gerçeği söylemek gerekirse zorlanacağız.
Yine, e, e, ortakla belki iş hayatında bazı sürtüşmeler olabileceği gibi eş ve kariyer arasında, e, ya da aileyle eş arasında.
Aile ve eş arasında kalabiliyor. Mesela eş tatile çıkıyor, kendisi izin aramıyor.
Evet.
Eşin yanına gidemiyor. Veya eşin kardeşinin bir sağlık sorunu oluyor. Şu yirmi iki Temmuz'da Kova burcu Dolunay'ı sıfır sıfır Kova'da olduğu için daha ziyade bizim yirmi bir yirmi iki Nisan civarında doğan boğaları daha çok etkiler.
Evet, evet.
Ee, on ikinci evde.
Ama Venüs Başak'a geçiyor. Boğa için destekleyici. Yani Dolunay sırasında Venüs'ün Başak'ta olması, e, boğaları
Evet, evet. Bu aşk, aşkı gene ön plana çıkartır.
evet, evet.
Sevgiyi ön plana çıkartır. Yani keyifli çocuklarla bazıları hamile falan kalır.
Hı hı.
yirmi iki Temmuz'da Güneş Aslan Burcu'nda. Şimdi Boğa'da baktığımızda aile aile konuları gündemde. Ama şu yirmi sekiz Temmuz'da bir Mars karşıt Plüton var. Çok etkilemiyor bu Boğa burcunu.
Evet, birinci derecede etkilemiyor. Daha çok yakın çevrelerini, akrabalar, kardeşler, e, gibi aile, e, konumundaki kişileri biraz etkileyen durumlar E, dolaylı olarak onları etkileyebilir.
Evet, evet. Yani çevrenizde bir kaza olabilir.
Evet. Evet.
Birinizden biriniz rahatsız olabilirsiniz. Şimdi bir de bugünleri daha iyi görebilmek için bu bizim Bilinç Okulu'nun günlük astroloji servisleri başladı.
Hı hı. Evet.
Demet, sen yapıyorsun bunu, çok ciddi bir ekiple yapıyorsun.
Evet. Evet, her gün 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 her, her gün e, günün astrolojik değerlendirmesiyle beraber tüm burçların e, değerlendirmesini Bilinç Okulu e, günlük servislerinde yapıyoruz.
Bir anlatsana bize.
E, tabii onları her gün takip etmek de çok önemli.
Valla gün gün takip ettiğinizde en azından bugünlerde Boğa burcunun başına gelebilecek olan sosyal kavramı biraz daha detaylı açıklayabiliyoruz.
Hı hı.
Çünkü aylık yorumlarda belli bir yere kadar açıklıyoruz.
Hı hı.
Her boğaya, çünkü günlük yorumlarda daha detaylı gidiyoruz.
Gün gün olduğu için biraz daha e, detaylı olabiliyor. Evet.
Valla bir de otuz bir Temmuz var. Mars kare Uranüs.
Mars e, tabii aslında Temmuz'un e, sonu ger ilk e, başı gergin olduğu gibi sonu son üç günü de oldukça gergin etkiler var. E, işte Güneş'in yine Satürn'ünle kare yapması, özellikle kariyer, ev, aile ile ilgili bazı kavramlar boğalar için.
yirmi sekiz Temmuz'da otuz bir Temmuz arasında aileyle ilgili bazı sıkıntılar olabiliyor.
Hı hı. Aile büyüklerinde.
Arkadaşlar Satürn'ün pozisyonu, Güneş pozisyonları, tansiyon ve kalp hastalığı olan aile büyükleriniz varsa havalar çok sıcak olacak.
Evet. Evet.
Biraz dikkatli olun.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Ben bu kadar derim. Ne dersin?
Evet, e, genel olarak e, diğer on iki burçla karşılaştırdığımızda boğalar biraz daha iyi diyelim bu ay.
Yırttınız, yırttınız, yırttınız.
<laughs> Evet, evet, evet.
Hadi bay bay. İyisiniz gene.
Hoşça kalın.
Güle güle.